Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Enes Hasan diye bir tane YouTuber böyle bir oyun çıkartmış. Yani böyle bir oyun. O zaman şimdi arkadaşlar, bu arada bayağıdır video gelmiyordu. Onun için özür dilerim. Bir de şuradan size bir duyuru daha yapayım arkadaşlar. Şey diyoruz o. Niye bayağıdır video gelmedi diye. Ne diyorsunuz? Kafam yarıldı. Atamadığım gün diye hastaydım ya. Atamadığım gün. Atamadığım gün. Atamadığım gün. Atamadığım günleri hatırlamıyorum arkadaşlar. <laughs> Ne olduğunu. Yani bir şeyler olmuş muydu hatırlamıyorum ama her neyse. Ondan sonra kafam yarıldığı için birkaç gün daha çekemedim. Şimdi iyileşti, dikiş falan taktılar. O yüzden bayağıdır bir video gelmedi arkadaşlar. Sonra ben çok fazla uzattım galiba arkadaşlar. O zaman hadi videoya geçelim. Şurada play'a basacağız. Hadi bakalım.
Eda, çok teşekkürler. Kolay gelsin size diyelim.
Play'a bastım arkadaşlar.
Ve bir bağlantı daha yapalım. Zira Galatasaray 11'i belli oldu.
Bu arada hangi kanalı kimler izliyor yorumlara yazmayı unutmayın.
Kuzen Can Kaya arka arkaya bağlantıları yapıyor.
Ne yapacağız abi? Şurada bir tane el feneri diyor arkadaşlar.
Tibet
Bu eğilme tuşu, bir de kontrol.
Galatasaray'ın 11'i belli. Tibet merhaba, kolay gelsin. Neler olmakta?
Şimdi ben çıkıyorum abi ya.
Dair notları alalım.
Evet, garaj var burada. Garajımızı açalım. Ne yapıyoruz abi? Kutudan el feneri mi alacağız? Ya abi el feneri ne yok ya. El feneri <laughs> açmaya çalışıyorum. Vallahi el feneri yok ki. Ben ne diyorum, iyice kafayı yedim arkadaşlar. O şu kutular açılmıyor galiba oyunda, öyle biliyorum. Kutu düşünseniz buradan bir tane böyle jump scare geliyormuş. Korkar mısınız, yorumlarda yazın. Şöyle. Bunda da yok aga ya. Bunda mı? Ya bunda da yok. Ah. Son anda buldum. Şu kutuda bir şey var mı? Yok abi. Ne yapacağız şimdi? Kaçıyor muyuz? Tamamdır arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay, şaka şaka. Bölüm bitmedi tabii ki burada. Olmak ne oluyor lan? Buradan jump scare falan geldik. Anlamadım. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Burada kapı var. Açtık. Bu ne? 0 eşittir çarpı. Bu kimlerin matematiği yorumlara yazmayı unutmasın. Bu nasıl bir soru kardeşim? Böyle bir soru mu olur? Sesim gitti.
Arkadaşlar ne yapacağız ya? Hangisi sizce? İlk olarak o sıfırla başlıyorum. Sıfır değilse eşittir. Bir <clears throat> de dur, belki bence eşittir ya. Niye biliyor musunuz? Bakın şimdi sıfır. Galiba şunu soruyor. Sıfır çarpıyla mı eşitle mi olur, çarpıyla mı olur? Ya bu ne alaka? Onun sorusu çarpı olur. Ben eşittir diyorum. Hadi bakalım. Hadi Allah geçtik. Burada hadi Allah bu sıfır diyorum, doğru. En başta çarpı mı? Çarpı dedim. Çarpı diyemedik. TV 8.5 arkadaşlar galiba. Bu da büyüktür. Bence en büyük Allah uzdan bu büyük büyük değil. <laughs> Ne saçma bir şey söyledim. <coughs> Hastayım da. Bu TV 8.5 televizyonda olur. Sayı neyle çarpılır? Neyle çarpılır? Bununla çarpılır. <laughs> Doğru. Bundan tehlike diyordu. Arkadaşlar öleceğiz. Ben bu diyorum hadi ya. Allah! Lan ne bağırıyorsun?
Bugün alacağı galibiyet şöyle.
Şu buydu.
Beraberlik
Allah Allah. Ne bağırıyorsun ya? Çarpı mıydı? Tamam o zaman bu. İki kere aynı gitti mi? Gitti ben kafayı yedim ya. Her neyse ikisini de gittik, bu çıktı. Çarpıyı denedik. Artı.
Şöyle
Bir dakika hesaplayalım. 10'a kadar sadece kim çıkarsa ona gideceğim.
konusunda sanki oyunların düşüyor. Yani mutlaka kazanmaya
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bu 10 çıktı, bunu gidiyorum. Allah! Diğerini deneyeceğim.
öyle olunca bugünkü maçı kazanırsa
Çarpı doğru çıktı. Çarpıymış arkadaşlar. Nasıl?
Arkasından bunu oynayamaz.
Ne
Yani beraberlik oradan oynayamaz.
yapıyorsun lan? İşler nasıl gidiyor?
Galatasaray için de bunu oynamak verdim. Ama son iki haftada gördü.
Kutu burada. Kutular var burada.
Yapabiliyor gibi geliyor.
Çip.
Şimdi arkadaşımızın ifade ettiğine göre 5 tane futbolcu sarı kart sınırında.
Oğlum bu birden iyi daha düzgün bakıyor.
Bu maçta Okan Hoca maçın gidişatına göre nasıl değişiklikler yapabilir?
Bakıyor şu an. Aldı bana.
Bu 5 kişiden bir veya
Aha ha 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 ha. Anahtarı buldum lan. Seni ben sakladığın yere gel gel gel.
ve ideal 11'i bozulabilir.
Gel lan. Gel lan, korkmuyorum.
Maçında ne kadar telafi edebilirler?
Allah Allah. Bu ne?
Sıkıntı yaratabilir mi? Çünkü maçlar
Dur tane bul. Evet tamam, burada bir tane var. Of ya kolay ya. Başka?
takdirde
İki var. Ay bitirdik.
Ankaragücü 36 puanla
Dakikaya da bakıyorum bir yandan. Bayağı bir uzun video olacak ama tabii ki 15 dakikadan uzun değil. Bir de var, başka nerede var? Şurada var, evet. Diken var. İşte ne oluyor abi? Ne oluyor lan? Nerede gideceğim? Nerede gideceğim? Şu dikene bak. Allah!
Galatasaray maçı
Aa, bak bak bak. Arkadaşlar burası biraz zaman geciktiriyoruz da videoyu durdurayım. Da biraz çünkü burası. Da biraz durduracağım. Evet arkadaşlar da biraz. Bay bay, şu an video keseceğim burada. Arkadaşlar buldum buldum buldum. Kapıyı buldum. Ay, bayağı uğraştım bir de onun için. Hadi bakalım. Fenerimi kapatıyorum hatta. Oyunda korkmayan el feneri kapalı. Kardeş siz delirdiniz ya. Yok siz delirdiniz. Hadi ışıkla açtım. Korkmuyorum arkadaşlar. Bakın şu an kapalı gidiyor. Görüyor musunuz? Ben gidiyorum. Öldük. El feneri açık ya, şimdi kapattım gidiyorum Allah Allah diye. Kardeş çabuk kardeş. Hadi kardeş. Seni mi bekleyeceğiz kardeş? Hadi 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 bas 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 bas. Sen de miyiz kardeşim ya? Ya kardeş burada açalım çünkü burada ölebilirim. Karanlık burası. Şaka yaptım, ben burayı geçerim. Hiç de karanlık değil. Korkanlar kapalı gider şimdi. Ne diyorum ben? Korkmayanlar kapalı. Hiçbir şey yokmuş, evet. Bakın kapalı gidiyorum arkadaşlar şu an, görüyor musunuz yani? Aa var. Bir dakika. Işığı açtım çünkü bayağı karanlık, önümü görüyorum. Açmayacağım. Şimdi burada şakasını yaptım. Bazı oyunlarda ağacın içinde geçebiliyoruz. Bunda geçebiliyoruz mu? Bak kesin geçiyoruz. Evet. Mantıklı arkadaşlar ya. Mantıklı yani.
Evet, yani şimdi burada
Göremiyorum ki abi önümü. Zor zor şu an içine görüyorum.
düzeltebilseydi.
Buna da gidiyoruz. Bunu açabiliyoruz mu?
Evet.
Açamıyoruz mu? Bunu alabiliyoruz mu?
Geri gelen seyirci yani ondan sonrası gelen
Alamıyoruz. Aç abi bir kapıyı. Önüme gelemiyorum.
Demirspor'u çok daha farklı yerde görebilirim.
Al şu anahtarı aldık.
Oyun kalitesi,
Gidiyoruz. Dakika kaç oldu? 9 oldu.
yani Murat Başkan
Bak buraya gel, zaten önümü göremiyorum. Sen de görmeyeyim. Hey.
bakış tarzı, son zamana yaşamasına rağmen yani çok ciddi emek harcıyor, çok verdi.
Açtım. Lan. Oha. Oyunda finish.
Yani bu mevcut yapı içerisinde bence şu an tabii üç büyükler için en tehditkar takım Adana Demirspor olmasına rağmen bir tık daha ileri taşırsa çok daha riskli olabilir diye.
Bak. Bak olursa ben oynamıyorum. Ya bak. Nasıl ya? Nasıl öyle vuramadım ben?
Adana seyircisiyle, potansiyeliyle, hani hep derler ya futbol şehri, orası ötesi. Yani burası futbolun da ötesi.
Oo.
Adana Spor efsanesi.
Ya nasıl ya?
Yani oralara gittiğiniz zaman
Nasıl düşüyor olmaz abi ya?
çok güzel bir şey.
Şaka gibi.
Yani burada
O zaman gel de bir. Şuraya gel şuraya. Finisher çekek. İlk vuruşumuzu yaptık.
o zaman hakikaten ligimizin seyri çok daha farklı olacağını
Geldi bir finisher'ımızı yaptık arkadaşlar. Geldi bir. Finisher çekek. Lan.
Aha.
Arkadaşım babamın sesi. Geldi bir finisher çekek diye bağırdım diye. Gel gel geldi bir finisher çekek, hadi eyvallah. Son vuruş. Ondan sonra ve ondan sonra videoyu kapatacağım. Ve son geldi bir son finisher'ı çekemedim. Son finisher çekilemedi. Son finisher oyun bug'a girdi. Evet, oyun bug'a girdi, çok güzel. Orada oyun bug'a girdi arkadaşlar, o yüzden ya olamaz ya, gel. Her neyse ben bununla pasaklarım. Gel gel. Gel de finisher çekelim, bize dikir oldu. Orada ekranı oynatmayacağız. Onu öğrendim. Ekranı oynattığımız anda sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar çünkü. Tamam, bitiyor. Hadi son vuruş. Galiba. Gel gel buraya çekeyim, ondan sonra hemen oraya gideceğim. Koş. Ben neye takıldım ben orada? Bir şeye takıldım. Ay, bir şey değildi ama. Son finisher. Basamadım, çok güzel. Çok güzel basamadım, dakikaya bakacağım.
Tamam, 12. Hemen. Artık son kez deniyorum. Hadi. Hadi son finisher olsun. Son finisher. Biraz daha. Hop. Bu bozuk ama. Bak arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim de. Bu bozuktu. Bakın bu var ya, bu bozuk bu icat. Bak bu ateş çıkartıyor ya böyle. Bu bozuk. Anne, şimdi ne yapacağız abi? Ne yapacağız? Twerk mi sallayacağız? Gidiyor muyuz? Buradan mı gidiyoruz? Ana evet çıktı. Basayım. Ve ne oldu? Evet. Buraya geldik. Bilmiyorum ben aslında, evet buraya geliyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben kapatamadım.